Hünkârım Salamanoğlu Yasef huzura kabulünü bekler.
Gelsin.
Hünkârım, Yasef Bey Budin'in en iyi hekimidir aynı zamanda.
Hekimler değerlidir. Canını emanet edersin.
Sultan Süleyman Hazretleri, BUDİN'İN sahibisiniz. Size şehrimizin anahtarını takdim ediyorum. Halkım size emanettir.
Salamonoğlu Yasef. Hiç endişeniz kuşkunuz olmasın ki Macar halkının can ve mal güvenliği bizatihi teminatım altındadır.
Hünkârım emriniz üstüne Zapolya geldi. Huzura kabulünü bekler.
Gelsin.
Papa Hazretleri, Sultan Süleyman, Kral Layoş ve ordusunu iki saatte yok etmiş. Layoş bataklıkta boğularak can vermiş. Sultan Süleyman Budin'e girdi. Şehir direnmeden teslim olacak.
Sultan Süleyman, Hristiyan aleminin kapısına dayanmıştır artık. Macar Krallığını Süleyman'ın himayesine bırakamayız.
Bu yenilgide Zapolyon'un rolü büyük. Layoş'a destek vermedi efendim. Erdel'e çekildi.
Süleyman'la anlaşmıştır kesin. Muhtemeldir ki o haini kral yapacak. Bu kabul edilemez. Katolik bir kralın görevi devralması için ne gerekiyorsa yapmalıyız. Şarken'i uyarın. Tehlikenin farkında değil galiba. Luther'le kavgasından başka şey görmüyor gözü. Osmanlı onun yakınına kadar ilerledi. Sultan Süleyman durmayacak ve daha da ilerlemek isteyecektir.
Tanrı Vatikan'ı korusun. Tanrı Vatikan'ı korusun.
Sultan Süleyman, yüzyıllar boyunca unutulmayacak muhteşem bir zafer kazandınız. Bizlere düşen bu kudretin karşısında saygıyla eğilmektir.
Ben buraya Macar Krallığı'nı tarihten silmeye değil, layık olduğu şekilde yönetilmesini sağlamak üzere geldim. Benim bu gayemi bilen, buna inanan ve desteğini esirgemeyen bir Macar vatanseveri olarak sizi ödüllendirmek isterim. Macaristan toprağı bundan böyle Osmanlı Devleti Aliyesi'nindir. Himayemiz altında Zapolyo'yu yeni Macar kralı ilan ettim. Dosta, düşmana, dünya aleme bildirin.
Hünkârım, sarayın kütüphanesi kralın zamanında Vatikan kütüphanesinden sonra en büyük kütüphaneydi. Bohemia Kralı Matthias Corvinus'un kütüphanesi. Kitaplara da bu yüzden Corvina denir.
Kütüphane nakledilsin. Bu eserleri payitahtta görmek istiyorum.
Hünkârım, Aristoteles'ten İbni Haldun'a, Platon'dan Farabi'ye, İbn Sina'dan Pisagor'a kadar hepsinin en değerli el yazmaları burada bulunmaktadır. Kadim bilgilerin en renkli bahçesidir burası.
Bali Bey,
Buyurun hünkârım.
bu eserlerin tamamı Osmanlı malıdır. Kilisedeki büyük şamdanlarla diğer ganimetlerin payitahta getirilmesi için gerekeni yap. Roma'nın malı Roma'da olmalı.
Emredersiniz.
Güçlü ve yenilmez Herakles. Zeus'un oğlu. Zor görevlerin askeri.
Mitoloji seviyorsunuz paşam. Okçu ve şifacıdır aynı zamanda.
Kahindir de. Gelecekten haberler verir. Bu da güzel Diana. Avcıların bakire tanrısı. Apollo'nun ikiz kardeşi. Hiçbir zaman ayrılmadılar birbirlerinden.
Çok mu beğendin?
Muazzam hünkârım. Çok beğendim.
Öyleyse emir ver, bunları da payitahta getirsinler. Onlar artık senin.
Hünkârım, bu büyük hediyeyi hak edecek ne yaptım? Teşekkür ederim.
Savaş meydanındaki üstün hizmetlerin ve muvaffakiyetinde bunları çoktan hak ettin.
Sayenizde. Lakin bu heykeller payitahtta hoş karşılanmayabilir hünkârım. Canınız sıkılsın istemem.
Dünyayı değiştirmeye evvela kendinden başlayacaksın İbrahim. Aksi halde ne hükmümüz kalır ne cismimiz.
İyi misiniz?
Yaram geçmedi. Sızlıyor.
Hünkârım, geç oldu lakin mühim olmasa rahatsızlık vermezdim. Behram Paşa'ya Anadolu'dan haber geldi hünkârım. Elbistan dolaylarında huzursuzluk baş göstermiş. Savaşa katılmayan sipahilerin isyan hazırlığında olduğu söyleniyor. Kazan kaynıyormuş.
Derhal Behram Paşa'yı çağır.
Zaten otağın önünde bekliyor.
Hünkârım.
Behram Paşa derhal kuvvetlerini topla. Yanına yeteri kadar adam al, önden yola revan ol. Anadolu'ya geçin. İsyanın büyümesine izin vermeyin. Yılanın başı küçükken ezilmeli.
Emredersiniz hünkârım. Derhal yola çıkarım.
Hünkârım yaranız.
Mühim değil.
Hünkârım siz şöyle uzanın. Ben Yasef Efendi'ye haber vereyim. İhmale gelmez.
Bu yara iltihaplanmıştır. Daha fazla ağırlaşmadan derhal açıp müdahale etmem lazım. Biraz canınızı yakacağım ama.
Ne lazımsa yapın.
Bunun düzenli olarak yapılması lazımdır. Bir süre dinlenmenizde fayda var.
Pargalı derhal yola revan olmalıyız.
Hünkârım siz iyileşmeden hiçbir yere ayrılamayız.
Hazırlanın, gidiyoruz.
O vakit müsaade edin Yasef Efendi de bizimle gelsin.
Onun gibi üstün bir hekimi elbet sarayımda isterim. Tabii kendi rızası olursa.
Şeref duyarım sultanım.
Madem bu mesele halloldu, beni rahat bırakın, uyumak istiyorum.